Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine ne yaptık?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ne yaptık?
Hoş geldiniz.
Peki çocuklar, bugün ne yapacağız?
Karpuz patlatacağız.
Nasıl patlatacağız?
Nasıl patlatacağız?
Gülerek mi patlatacağız? Hayır arkadaşlar, gülerek patlatmayacağız. Bakın burada lastikler var. Sözüm ona bu lastiklerle karpuz patlıyormuş. Arkadaşlar bu lastikle patlamayacak şey yok. Bakar mısınız şunlara? Evet. Birçok lastik var. Peki bunlar geçiyor mu? Video burada bitti arkadaşlar. Ben size söyleyeyim.
Bay Gostil yanında Prenses Gostil'den başka sevimli bir kız daha var.
Çünkü bu... Evet.
O kim?
Söyleyeceğim onu, söyleyeceğim. Bir prensesimiz daha var. Sana nar gostil diyelim mi? <laughs> Yoksa nar prenses mi diyelim?
Prenses.
Hangisini tercih edersin?
Bilmem.
Bilmem. Peki. Yalnız ben bunu bu arada bir taraftan da geçirmeye çalışıyorum.
Prenses var. Ben de getireceğim.
Zor gerçekten.
E başladık mı yani şimdi?
Hayır hayır, bir dakika, örnek göster.
Konuşmadınız etmediniz.
Arkadaşlar şöyle oluyormuş. Biz bu karpuzun etrafını lastikle sarıyoruz. Lastikler arttıkça karpuzdaki basınç onu patlatıyormuş arkadaşlar. Buna inanabiliyor musunuz?
Ben inanıyorum. Arka taraf inanıyor mu?
Özgür, sen inanıyor musun buna? Cemciğim sen?
İnançtan coşuyorum şu an.
Çok güzel, çok güzel. Size de soracağım daha sonra, ona göre hazır olun. Evet. Başlayalım mı kızlar? Bir şey unuttuk mu?
Başlayalım. Hayır.
Unuttuk mu Bayan Gostil?
Bence gayet iyisiniz. Tamam, o zaman değiştiririm bundan sonra.
Kızlar hep beraber yapalım. Hızlı yapalım. Bakalım. Yapamıyoruz. Şunu bir koparsak mı acaba?
Kopar.
Koparamıyoruz. Rezil olduk.
Nar'ın elinde kalın lastik var. Bir de onu deneyin.
Kalın lastik olur.
Evet tabii. Olabilir. Şöyle şuradan geçirelim canım.
Ama kalın lastiği ben ben hiçbirini takamıyorum.
Ben sana yardımcı olurum, merak etme. Biraz zor gerçekten. Lastikler
Nar bak şöyle. Şimdi lastiği böyle.
şöyle yapalım. Bakalım.
Musun? Kaç paket lastik?
Aha gitti.
<laughs>
Gitti.
Hadi görüşürüz.
Evet. Şöyle biraz ee, korkuyorum da lastik birdenbire sıçrar yüzümüze gözümüze gelir diye. Şöyle bakıyoruz.
Nar şimdiden gözlüklerini taktı.
Arkadaşlar olabildiğince ortaya yapıyoruz ve aynı noktaya yapıyoruz ki aynı yerden basınç uygulansın.
Evet.
Peki gözler, gözlüklerimizi ne zaman takacağız?
Biraz daha ilerlesin öyle. Şu an hiçbir değişiklik yok.
Benim gözlüğüm nerede?
Kapandı. <laughs> Evet. Haydi bakalım, hızlı çekin çocuklar.
Evet, artistik pozunu da verdi Nil.
Aa, kim?
Nil böyle bir...
Ha.
<laughs> Sen görmüyorsun.
Peki şöyle yapsak olur mu Bayan Gostil?
Ne yapalım?
Hepsini aynı anda, bir, birkaçını aynı anda takmaya çalışsak olur mu
Birkaç takabilirsiniz tabii.
Lastik torbaları.
acaba?
<laughs>
Lastik
Lastik çorbası.
Karıştırın, karıştırın.
Ay.
İçine biraz karpuz.
Sanki lastikler öyle kokuyor ki bir şey yanıyor zannettim. Hadi Nilciğim hızlı biraz.
Güneşten acaba.
Her şey sanat için.
Her şey sanat için arkadaşlar.
Çok tane var. Bir tanesinde gitti.
Arkadaşlar, e, ekran başındaki arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi çekim yaparken arkada birçok arkadaşımız bizi izliyor. İlk defa tabii böyle bir çekim yapıyoruz.
Heyecanlısınız herhalde.
Ben mi?
Evet.
Evet, değil misiniz?
Bilmem, size sormak lazım.
Aa, lastikler sıcak olmuş.
Heyecanlı ve gergin gibi mi görünüyorum?
Patlama, patlamalı diye bekliyorum ben. Ama daha çok mu takılacak
Artık
Yüz paket
lastik?
Çok çok neredeyse yüz tane takılacak.
lastiği vardır herhalde.
Burada binden de fazla vardır.
Herhalde yüz.
Şimdi kızlara soruyorum.
O zaman
Kızlar, izlediniz mi daha önce lastik patlama videoları?
ben izledim.
Ben bayağı izledim.
Ben de bayağı izledim.
Nasıl? Böyle yarıldı mı yoksa patladı mı bomba gibi?
Patladı.
Patladı, içindeki de patladı.
patladı gitti.
İçindeki kırmızı yenilen şey de patladı.
Bakalım bizimki nasıl olacak?
Ama sen bize hiç yaklaşmıyorsun. Şöyle yakından almıyorsun. Yeni prensesimizi göstermiyorsun.
Alayım mı?
Onunla konuşmuyorsun. Ne biçim kameramansın sen?
Evet. Prenses Nar.
Şu anda patlarmış. <laughs>
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Oo, şurası lastik tepesi olmuş. Şuna bak.
O kendini çoktan kaptırdı bu olaya.
Evet.
Evet.
<laughs> Çok mu yakından aldım kızlar size? <laughs>
Evet.
Bunun dengesi niye şaştı anlamış değilim.
Hadi hadi çalışma, çalışıyorsunuz.
Çünkü hepimiz aynı anda takıyoruz.
Merhaba.
Evet.
Buldum.
Videodakiler de böyle hızlı çıkıyordu.
Öyle mi oluyordu? Tamam.
Evet, hızlandırıyorlar buraya.
<laughs> Şey yap.
Nar karpuz dansı yapıyor.
<laughs>
Kızlar bir gözlerinizi gösterin. Bu kızların ikisinin de gözü çok güzel. Görüyor musunuz? Nazar değmesin.
Ay bu iş hep bana kaldı yahu.
Bir de buraya bakalım. Oo, Bay Gostil'inki de idare ediyor yani.
Nasıl yani?
Göz renkleri.
Şimdi benimki
Hop.
Üçünüzün de gözü güzel dedim.
kötü mü diyor baba?
Tut bakalım.
Karpuzu patlamazsa çekiç lazım.
Evet.
Küt küt vururuz yanlarından.
Vallahi zormuş arkadaşlar.
Devam.
Terledim terledim.
Burada yüz paket lastiği mi var? Sanırım öyledir.
Yüzden fazladır.
Var.
Bir Cemo bir de bir Cemo ve bir Özgür geldi.
Bu iş bir kere hiç söylendiği kadar kolay değilmiş, değil mi? Şimdi kolluk kuvvetleri e, yardım ediyor.
Arkadaşlar evet, yardım almaya başladık. Bu karpuz bugün patlayacak. <laughs>
Fırça.
Bu karpuz patlayacak.
Bir dakika ben tutayım.
Bugün bu karpuz patlayacak.
Birisi tutsun. Öbürü getir.
Şöyle hi ha hi re ho hari hara.
Ay!
Totem yaptı Cem.
Lastikle.
Cem nasıl gidiyor?
Vallahi zorlayıcı ya.
Cemo, Cemo.
Efendim. Gözlüklerin çok güzelmiş bebeğim.
Bak.
Oha.
Böyle gözlüklü böyle gözlüksüz.
<laughs>
Bu videodan bayağı like alırız biz.
Yani
Lastik sayısı kadar like alsak. <laughs>
lastikler kadar like almış
Arkadaşlar lastik sayısı kadar like istiyoruz.
Bin tane like.
bir özgür prenses. Artık prenses vardır özgürcü.
Kendisine prenses diyen adam. Özgür.
Bence bunları böyle bir toparlamalıyız
Prenses Özgür.
Bir de Cem, komik
geri.
Evet.
Cem. Heyecanlı mısın ya?
Ben heyecanlıyım.
İlk defa mı çekiyorsunuz bu videoyu?
İlk defa karpuz patlatıyorum.
Daha önce karpuz patlatmamıştım.
Ben aşağı gidiyorum dedim.
Patlatan var mı aranızda?
Yok.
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 Bu akşam da bu soruya böyle cevap vermeyiz inşallah. <laughs>
Bu akşam...
Karpuz adam şip şap şop.
Ada
Yok anam yok, bu olmayacak.
Burnu uzun lü lü lü.
Geldik benim şarkıma. Gostil <laughs> Şimdi şarkı yazıyoruz.
Aa!
Gostil amca, Gostil amca.
Yaptım.
Ne var?
Ne var?
Karpuzun var mı?
Var var.
Var var.
Lastiğin var mı?
Var var.
Var var.
Başka neyin var mı?
Hiçbir şeyim yok.
Masan var mı?
Var var.
Var var.
Var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Karpuz patlatsan, karpuz patlatsana.
<laughs>
Aslında
İğrenç.
Ka
karpuzun ortası geriliyordu.
Herkes
ne duruyorsun?
Evet, karpuzun ortası videolarda geriliyordu.
Ne? Herkes kaçtı.
Arkadaşlar herkes kaçtı ama karpuz hala burada duruyor.
Aha.
Karpuz.
Aha.
Hile yapmak.
Karpuza. <laughs>
<laughs>
Özgür bir çözüm buldu. <laughs> Karpuzu las <laughs> yağladık üstünü.
Ya.
Çünkü zeytinyağı ama. Kırlangıç zeytinyağı mı Özgür? Hangi marka sürdün?
Reklam vermeyelim.
Böylece lastik daha rahat geçiyor. <laughs>
Elimize de bulaşıyor ve patlatıyor.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir şeyden vazgeçeceğiz.
Evet. Başka karpuzlardan farkımız, patlayan karpuzlardan farkımız bizim karpuzumuzun yağlı olması.
Heyecanlandım.
Karpuz kessene, karpuz kessene,
Çok heyecanlıyım ama birazdan...
Tamam, bu kadar yeter artık.
karpuz kessene, vay vay karpuz kessene.
Bu kadar, bu kadar yeter. Bayan Gostil. Tamam, yeter.
<laughs> Ben takıldım.
Yeter.
<laughs> İnsanların da bir tahammül sınırı var.
Ha, bitti mi?
Yeter yeter, tamam anladık. Karpuz kesecek. Patlayacak. Yeter.
Evet, karpuzda şişme var.
Hayır.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ama önce çatırdar herhalde.
Böyle biraz daha boks yap.
Hiçbir çatırdama var mı?
Bir şey dedim.
Böyle içeriden gelen ses.
Çatırdama yok ama çok belirgin bir şekilde görüyorsun.
Evet, şişti.
Yani ama şöyle bir durum var. Zor patlaması şiddetli patlayacağı anlamına da gelir.
Evet, o zaman kaçıyorsunuz Bay Gostil.
Dolayısıyla dolayısıyla gözlüklerimizi hazırlayalım.
Kaçtım ben. Hadi o kadar
Karpuz da bayağı şişti.
Bir şey e, şöyle gel de
Üstü şişti.
bir
göster.
Evet.
Şurayı.
korkulacağı benziyor. Hadi gel.
Şöyle net olarak çıkıyor mu?
Çok şişti.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Görünüyor. Gör
Vallahi.
Özellikle şurası bayağı şişmiş Cem'in olduğu taraf.
Evet, çok.
Bakayım. Oo, bayağı şişmiş evet.
Cem'e döndü.
Arkadaşlar çok yorucu gerçekten.
Çok şişti. Hı hı.
Ben hiç anlamadım.
Tam yarım saat oldu biliyor musunuz?
Yarım saat demedik, yarım saat de sürebilir bu iş.
Sürdü. Ya, lastik patladı, karpuz patlamadı.
Lastik patladı. Sakin.
<laughs> Yalnız şu an herkes Yusuf Yusuf.
Karpuz patlamıyor, lastik patlıyor.
Küçücük bir hareketten patlayacak diye korkuyor oraya.
Şurada bayağı su var arkadaşlar.
Nil, çok yüzünü sokma.
Bana fırladı ya.
Yaklaştırma.
Suyu bana fırladı.
Patlayacak resmen.
Dikkat et Nar. Su akıyor.
Aa, arkadaşlar sudan altına lastik yapışmış.
Geliyor.
Evet.
Şurası fazla patladı. Şurası çok ezik
Geliyor.
Ne?
oldu.
Su akıyor, geliyor, patlayacak.
Yalnız çektim inşallah. <laughs> O kadar düzgün oldu ki. <laughs> Evet. Şöyle karpuzlar yerde. <laughs> Bir de çekememiş olurmuşum.
Bana da ver.
Bu karpuz yenecek.
Karpuz bir ısırdı, ben yedim.
<laughs> Bir bakayım mı içine Cem?
Nar buradan ye gel.
Oo, bir bakayım. Bir dakika. Bayağı oyuk oluşmuş. Sen bu karpuzu hak ettin.
Al canım. Nar.
<laughs>
Nar gel. Narcığım.
Anne.
Vallahi patladı. Bay Gostil gösterir misin?
Arkadaşlar patladı mı? Patladı gitti.
<laughs> Bakalım.
Ve yenildi gitti.
Gördüğünüz gibi
Ve yenildi gitti.
tam da ortadan çok da güzel patlamadı mı ya?
Evet evet.
Baksana sanki kesmiş gibi oldu.
En, en güzel bizim karpuzumuz patladı değil mi?
Kesmiş gibi oldu.
Ben
Ne açmışsınız. Herkes karpuz yiyor şimdi. Az önceki olayı unuttular.
Vay, karpuz da harikaymış ha. Gel bakalım Prenses Gostil ve Nar Gostil.
Haydi bakalım veda ediyoruz.
Bu video güzel bir video muydu?
çok.
Çok.
Beğendiniz mi?
Evet.
Başka videolarda beraber olmak istiyor musunuz?
Evet.
Siz de beraber olmak istiyor musunuz?
Bir daha karpuz. Evet.
O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay yapıyoruz kızlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz. Şu karpuzu bir ayıramadım ya.
Arkadaşlar dayanamadık, hala karpuz yiyoruz.
Herkes karpuz yiyor. <laughs> Bakalım karpuz için bekleyenler.
Vallahi yere bakın ister.
Evet, yiyebilirsiniz.
Yere Yeri göster.
<laughs> Utandılar. Bir şey göstereceğim.
Yeri, yere bakın. Vallahi karpuzu patlatacağız patlatacağız yere. Lastik tırtıl oldu resmen.
Evet. Bildiğin tırtıl olmuş değil mi?
Oo.
Kızlar bir bakın bakalım.
Lastik
Woo!
bakın.
<laughs>
Bir hadi.
Etmiyor. Woo! Lastikler. Bizim bütün videolar bir şey atarak bitiyor. Farkında mısınız? <laughs> Nar da buna katıldı.
Tamam tamam, daha burayı toplaması var.
<laughs>
Şuna bakın ya, bunun içinde bile lastik var.
Ne oldu? Aha.
Burayı kim toplayacak?